Verilen denklemin köklerinden biri m olduğuna göre diğeri kaçtır diye sormuş. Şimdi normalde bizim bildiğimiz denklemin köklerinden birini verdiyse x gördüğümüz yere bu kökü yazdığımızda denklemi sağlamak zorunda. Yani x gördüğüm her yere m yazmam lazım. Tamam. Yazdığımız zaman denklemin içerisinde m bir bilinmeyen olacak. Bir de ekstradan n bilinmeyeni var. İki tane bilinmeyen olduğu için sorunun denklemini çözmekte yetersiz kalacak. O zaman benim başka bir şey düşünmem gerekiyor. Burada da kökler toplamını veya kökler çarpımını kullanabilirim her zaman. O zaman kökler toplamını kullanırsak, kökler toplamında eksi b bölü a'dır. Yani kesirin önünde her zaman bir eksi var. Sonra b sayısı x'in öndeki işaretle birlikte sayının tamamı. Yani eksi parantezinde m artı beş bölü a yani bir. Şimdi buradaki eksi ile buradaki eksi işleme girecek ve işleme girdiği zaman ikisi birbirini artıya çevirecek. Daha sonra m artı beş bölü birden m artı beş olarak bulmuş olacağız. Şimdi kökler toplamının m artı beş olduğunu bulduk. Köklerden bir tanesi m ise örnek veriyorum x bir dediğimiz ifade m olsun. Diğer kökümüzün ne olması lazım ki topladığımız zaman m artı beş olsun. İki tarafta da m'ler var. Birbirini karşılıklı olarak götürür. Demek ki diğer kökümüzü de beş olarak bulmuş oluruz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır.